Tabii ki. Aslında zaten ons altında bir yükseliş eğiliminin olmasını bekliyorduk ki 2024 içerisinde de bu bekleniyordu. Zaten gerçekleşmişti. Yani bunun arkasındaki en büyük dinamikler işte merkez bankaların faiz indirimi başlamıştı. Bu devam edecek beklentisi vardı. Jeopolitik riskler vardı ki belki de son dönemlerdeki en yüksek jeopolitik riskleri yaşıyorduk. Rusya-Ukrayna savaşı, İran, İsrail gerginliği, İsrail-Hamas savaşı, Yemen'deki saldırılar. Doğal olarak bunlar da ons altını yukarı yönlü etkiliyordu. Bütün bunların üstüne bir de Trump geldi. Trump faktörü etkili oldu ki Trump'ın seçilmesiyle birlikte Amerika tarafında özellikle piyasalarda biraz önce yayında da belirtildi, belirsizlik artışı geldi. Bu belirsizlik de piyasalarda o güvenli limana kaçışı beraberinde getirdi diyebiliriz. Çok hızlı dolar endeksinde yükseliş gördük, güvenli limanlara geçişi gördük. Altın da bundan olumlu etkilendi. Bütün bunların üstüne bir de Amerika'da enflasyonun beklentilerin üzerinde gerçekleşeceği endişesi oldu. Enflasyon olunca da yatırımcılara o güvenli liman özelliği ons altın çok daha ön plana çıkmaya başladı. Bu sene için açıkçası en iyi yorumlar genelde 3000 dolar seviyesindeydi. Orayı geçtik bile çok kısa süre içerisinde. Yani yılın ilk 3 ayında bu seviye geçilmiş oldu. Bu da bize ne kadar etkili olduğunu gösteriyor aslında Trump faktörünün ve piyasalardaki belirsizliğin. Belki bir notta son ilave bir parametre olarak da şunu da vermek lazım. Merkez bankalarının altın alımları da devam ediyor. Geçtiğimiz sene boyunca çok konuştuk. Bu sene de bu alımların devam ettiğini görüyoruz. Yani rezervlerdeki altının payı, ons altının payı artmaya devam ediyor. Bu da tabii ki ons altındaki yükselişi etkileyen unsurlar. Ama son dönemde en etkili unsurun Trump'ın başkanlığa gelmesi ve Trump'ın uyguladığı ekonomik ve siyasi politikalar olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, şimdi şunu da yani konuşuyoruz hep, daha ne kadar gider, yoksa artık burada birazcık durup dinlenir mi?
Evet.
Ons'tan bahsediyorum.
Tatil yapar mı?
Tatil yapar mı? Çünkü mesela geçtiğimiz seneye baktığımızda ya da ondan önceki seneye çok ufak ufak yükselişleri gördük. Hatta baskılı olduğunu da gördük. Şimdi bundan sonra ne olur? Bu da çok fazla merak ediliyor.
Aslında belki şunu söylememiz mümkün. Yani ons altının kontrolden çıktığını söyleyebiliriz. Neden bunu söylüyoruz peki? Yani bir kere zaten bütün genel raporlara bu sene öncesinde 2024'ün sonunda 2025 için projeksiyonlara ve tahminlere baktığımız zaman 3000 dolar seviyesi zaten bekleniyordu yıl sonu içerisinde. Hatta bu 3000 dolar seviyesi daha da ileriye ötelenmişti bazı kurumlar tarafından. Bu kadar hızlı bir yükseliş aslında bize bazı şeylerin kontrolden çıktığını gösteriyor. Nereye kadar sorusuna cevap vermek çok kolay değil açıkçası. Çünkü bütün hedefleri geçmiş durumda ve artık burada sadece Temel verilerden ziyade beklentileri ve o güvenli limana geçiş özelliğinin etkisini olduğunu görüyoruz. Tabii kısa vadeli destek ve direnç seviyeleri verebiliriz ama böyle durumlarda yapılacak en güzel şey eğer yani trendin içerisinde kalmak mümkün olduğunca. Bu ne demek trendin içerisinde kalmak? Elinizde eğer ons altın varsa, altın yatırımınız varsa destekler kırılmadığı sürece, trendler bozulmadığı sürece elinizde tutuyor olmanız. Yeni alım düşünüyorsanız da destek seviyelerinde, yani gerileme oldukça ve destek seviyelerine geldiği zaman alım yapılması gerekir. Çünkü çok güçlü bir trend var.
Evet.
Yukarı yönlü bir trend var ve bu tamamen risklerden ve belirsizlikten kaynaklandığı için, bu belirsizlik de ölçülemediği için bir hedef fiyat vermek şu anda çok kolay değil. O yüzden de mümkün olduğunca o trendin içerisinde hareket etmek en sağlıklısı olacaktır. Baktığımız zaman 3150 seviyesi kısa vadede direnç olmuş durumda. Geri çekilmelerde ise 3075 ve 3050 desteklerinin olduğunu görüyoruz. Bunlar tabii çok kısa vadeli destek ve dirençler. Genel olarak ise 3000 direnç desteği bulunuyor. O da psikolojik destek diyebiliriz ama trendin en güçlü olduğu yer şu anda 2950 seviyeleri gibi gözüküyor ons altın tarafında.
Evet.
Evet.
Şimdi biraz önce söylemiştik efendim, gram altın 3796,53.
Serbest piyasada.
Yaprakta evet serbest piyasayı söylemişti.
Evet, serbest piyasada da 3873 lira, neredeyse 4000 lira sınırına geldi.
Geldi, evet geldi. Çeyrek altın gördüğünüz gibi 6210 lira. Yarım, serbest piyasada ne kadar?
Çeyrek serbest piyasada 6317 lira.
Evet. Yarım altın 12.420 lira.
Serbestte 12.632 lira.
Tam altında 24.765 lirayı gösteriyor efendim.
Evet, hemen tamı da söyleyeyim, 25.156 lirada.
Evet.
Neden bunları biz teker teker söyledik?
Evet.
Çünkü yıl sonu beklentileri vardı. Orada artık hedefler ve beklentiler değişti mi Sayın Ergezen?
Şaştı, evet.
Tabii burada baktığımız zaman hedeflerin değiştiğini söyleyebiliriz. Yani çünkü burada ons altın tarafında bu kadar güçlü hareket beklenmiyordu. Bir, bundan dolayı değişti. İki, dövizde bir anda yukarı yönlü bir hareket gördük. Her ne kadar o geri çekilme yaşanmış olsa bile, artık kontrol altında gözüküyor olsa bile yukarı yönlü bir hareket vardı. Bu da doğal olarak hem gram altın tarafında hem de diğer altınlar tarafında yukarı yönlü bir harekete yol açtı diyebiliriz. Burada da çok güçlü bir trend var açıkçası. Yani hem ons altından kaynaklanan hem de dövizde bu yukarı kaynaklı gidişle kaynaklı bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Döviz dinlendiği için burada artık hareketlerin daha çok ons altına bağlı gerçekleştiğini görüyoruz. Burada da aynı şeyi söyleyeceğim. Burada da yukarı yönlü bir hedef vermek çok kolay değil. Düşecek veya yükselecek diye bir tahminde bulunmak da çok kolay değil. Ons altına paralel hareketler olduğu için. O yüzden de ona paralel bir yorumda bulunmak da burada Gram altında ve türevlerinde yorumda bulunmak daha doğru olur. Bu da nedir? Trendin içerisinde kalmak mümkün olduğunca, yani eğer elinizde varsa gram altın ve türevleri, trendler kırılmadan, yani destek seviyeleri kırılmadan, bir düşüş trendi başlamadan elinizde tutmak en sağlıklısı olabilir.
Peki o trend ne zaman olacak Zafer Bey? Hemen onu soralım. Diyorsunuz ki elinizdekini satmayın ama almayı da bekleyin. Sizin vereceğiniz bir süre var mı? O ne zaman kırılır?
O zaman şöyle söyleyeyim. Burada ons altını, çünkü dövizdeki hareketin artık durgunlaştığını gördüğümüz için ons altına bakmamız lazım. Ons altında trendin ne zaman kırıldığını görürüz. Burada 2950 altında hareketler oluşmaya başladığı zaman riskler artar. 2750 altında kapanışları olursa trend kırılmış demektir diye düşünüyorum ben baktığım zaman. Bu tabii kısa vadeli değil, orta vadeli trendlerden bahsediyorum ben.
Evet.
Bu da bize şunu gösteriyor o zaman, gram altında da benzer, yani yaklaşık burada %10'luk bir geri çekilme görülürse ve onun altında kapanışlar, yani %10'dan daha fazla geri çekilmeler görürsek gram altın tarafında bu trendin kırıldığını gösterebilir bize. O zaman dikkatli olmak lazım diyebilirim.
Peki böyle bir ihtimal var mı deyip <laughs> devam edeyim. Neden? Çünkü şimdi Trump'ın açıklamaları bekleniyor. Özellikle bu vergi savaşları yani dünyayı etkiliyor. Dolayısıyla onların etkisiyle de yükselen bir ons tarafı var. Onu da söyleyelim. Diğer taraftan da şimdi bir açıklama şöyle de söyleniyor. Artık kimse Amerika'yı sömüremeyecek. Birkaç ülkeyi biz biliyorduk ama akıllara şu da geliyor. Artık dünyanın tüm ülkeleri mi etkilenecek acaba bu vergi savaşlarından bir şekilde? Hatta Türkiye nasıl etkilenecek onu da merak ediyoruz. Bu açıklama ne olur diye sorayım bugün itibariyle.
Evet, 2 Nisan'da demişti.
Evet.
Şu anda efendim 2 Nisan'da demişti. Herkes merakla bekliyor. Gerçekten ne çıkacak bu tavşandan, bu şapkadan?
Aslında sizin de dediğiniz gibi gerçekten de piyasalar bunu merakla bekliyor. Çünkü Trump sürpriz yapmayı seven başkanlardan bir tanesi. O yüzden de ne olacağını söylemek çok kolay değil. Ama şunu söyleyebilirim. Ben de geri çekilmeyi çok fazla beklemiyorum. Şu anda çok güçlü trend var. Çok güçlü bir trend olduğu için dediğim gibi şu anki parametrelerde bir değişiklik yok. Şu anki parametrelerde bir değişiklik olmadığı için bu yayının en başında paylaştığımız o zaman trendin bozulmasına, yani o geri çekilmenin boyutunun artmasına ve trendlerin kırılmasına yol açacak bir neden de gözükmüyor. Bu neden gözükmediği sürece de ben yukarı yönlü devam etmesini beklerim ki geri çekilmelerin boyutunun da çok sınırlı kaldığını görüyoruz zaten. Yani en ufak bir geri çekilmede %2 geri çekildiği zaman, %3 geri çekildiği zaman hemen alıcılar gelmeye başlıyor. Ve burada oradan daha fazla geri çekilmenin olmadığını görüyoruz. Bugün açıklamalar çok önemli Trump tarafında. Şunu net olarak söyleyebiliriz. Trump artık ticaret savaşlarını başlatmış durumda. Ve bunun etkisini sadece belli ülkeler görmeyecek, bütün dünya görecek, Amerika'da görecek. Amerika'da artan enflasyonla görecek bunu, hissedecek. Ekonomideki o yavaşlamayla, küresel yavaşlamayla bütün dünya görmeye başlayacak.
Türkiye nasıl etkilenir?
Burada belki Türkiye tarafına bakacak olursak Türkiye'nin aslında ağırlıklı olarak Avrupa tarafına bakmamız lazım. Avrupa tarafındaki faiz indirimleri devam ediyor. Avrupa tarafında eğer toparlanmayı görürsek biz Türkiye'nin nispeten bu durumdan daha az sınırlı etkilenmesini bekleyebiliriz ama Türkiye'deki etkileri nispeten daha sınırlı olacak. Örneğin Amerika demir çelik ürünlerine ithalatına ilave vergi getiriyor. Burada Türk şirketleri avantajlı duruma geçiyor. Neden? Çünkü zaten Türkiye bu vergilere uygulanmış durumdaydı. Şimdi bütün dünyayla eşitlenmiş oluyor. Türkiye'deki şirketlerin belki Amerika'ya daha fazla demir çelik ihraç etmeye başladığını göreceğiz. Örneğin bu özelden baktığımız zaman demir çelik özelinden Türkiye'nin <laughs> avantajlı bir konuma geldiğini görüyoruz. Ben nispeten Türkiye'nin etkilenmesinin daha sınırlı olacağını bu gelişmelerden, ilave vergilerden, çünkü bizim ana pazarımız Avrupa, belki bazı fırsatların çıkabileceğini, Türkiye'nin daha ön plana çıkabileceği bir dönem olabilir. Bunu da hep beraber göreceğiz ama etkileri nispeten Türkiye için daha sınırlı olabilir. Küresel ekonomi tarafında etkilerini görüyor olabiliriz bu durumda.
Peki çok teşekkür ederiz Sayın Ergezen, yayınımıza katıldınız, değerli görüşlerinizi paylaştığınız için.
Teşekkür ederiz.